Bugün 24 saat boyunca her şeyi efsanevi yapıyoruz arkadaşlar. Profilimizden her şeyimize kadar efsanevi olacak. O zaman hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Arkadaşlar profil her şey enderden her şey ender kalmış arkadaşlar. O yüzden hemen profili efsanevi yapmaktan başlıyorum. Leon karakterini buraya koyacağım kanka. Buraya da rastgele bir tane efsanevi karakter koysak güzel olabilir. Ama Leon karakteri neyse, Surge'ü koymak istiyorum kanka. Leon karakterini koymayacağım bu sefer. Buraya hangi karakteri koyabiliriz diye bir düşünüyorum da buraya sarılı bir tane emoji bir şey koysak aslında güzel olabilir. Şuraya sarılı bir şey koyabiliriz. Neyse sarı altın toptan koyalım. Buraya da sarılı bir şey koyarsak efsaneviyi andırır. Buraya da rastgele bir şey koysak olabilir. Hemen şöyle profilimizi de efsanevi yapmaktan devam ediyoruz. Ne yapabiliriz efsanevi buraya? Bir düşünüyorum. Leon yapalım kanka. Buraya da sarılı bir şey yaparsak gayet güzel olacaktır. Şu an efsanevi gerçekten profilimiz oldu. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kanka %100 kanka karşı takımın canı ve bizim canımız. Bakalım oyunun sonunda kim kazanacak? Hemen şöyle oyunumuza başladık. 540 canım kaldı oyun başlar başlamaz olmuyor. Leon karakterini almıştım bu arada kanka. Hemen şöyle Tick'in kafasına şöyle vuralım kanka. Yani şu ultisini, Tick'in ultisini aslında hiç sevmiyorum biliyor musun? Tick'in kendisini de sevmem zaten. Boş beleş bir karakter yani. Kupa falan da kasılmaz. Çok zor kasılır. Hani Tick'i sevmen için Tick'in main'i falan olman gerekiyor. Öyle söyleyeyim, baksana. Tick bayağı toksik bir karakter bana göre. %85'e %100 gayet güzel bu arada. Karşı takım bizim kasanın canını gram bile oynatamadı. Bu aslında gayet güzel bir şey kankacığım. Hemen bu arada hayır hayır abi, Tick'in kafası bana denk geldi ya. Neyse tamam kanka, %85. Yani karşı takım elenecek ya kanka. Bunu şöyle söyleyebilirim diyecektim karşı. Evet. Biz galiba tamam, çok güzel kanka. %3 ile kurtarıyoruz ama %3 çok da güzel bir rakam değil yani, güvenemeyiz %3'e kanka. Onu da söyleyeyim hemen. 400 canım var bu arada, karşı takımın koruması açılmış. Neyse hemen ben şuraya gideceğim. Görünmezliğimi basacağım kanka. Şöyle şu iç taraftan dolaşmak istiyorum kankacım. Yani tamam. Tamam. Hemen şöyle ultimi de kullanayım. Yani ikizimi göndereyim kankacım. Ama takım arkadaşım geldi ve kasanın koruması açıldı. Ama biz kazandık %100 kanka, yani bunu söyleyebilirim gerçekten. Yani %100 demeyeyim de %32 kaldı karşı takımın %25 kaldı karşı takımın kasası. Yani bizimki daha oho %75 yani bitirmelerinin imkanı yok. Öyle söyleyeyim kanka. Çok zor yani. %20, %17, %14, %13. Tamam, bu arada ben bizim takıma şöyle koruma amaçlı ilerlemeyecektim. Yoldan geçerken vurayım dedim. Bayağı ilerledim bu arada. Neyse güzeldi. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kankacığım direkt karşı takıma şöyle tamam kanka çok güzel. Bir tane kişiyi aldık bu arada arkadaşlar. Dynamike bizi alttan sıkıştırmaya çalışıyor da kankacığım biz öyle sıkışacak adamlar değiliz diyecektim. Sıkışacak adamlarmışız kanka. Sıkışacak adamlarmışız kanka cümlesini bile doğru düzgün kullanamadım ya. Gel bakayım buraya. Gel bu arada öldüm ha, söyleyeyim ben şakasına gidiyorum zaten. Bir tane elmasım kalmış kanka orada. Nasıl yani adamı öldürebilirim ki? Bu arada bir şey diyeceğim, karşı takım hardcore oynuyor ya. Gerçi oğlum ne yapıyor? Karşı takım gerçekten hardcore oynuyor kanka. Bunu söyleyebilirim tek. Bu arada öldüm.
Yani doğup doğup ölüyoruz, doğup doğup ölüyoruz. Ben bunu anlamıyorum. Videolarda hep böyle oluyor. Neyse yapacak bir şey yok kanka. Bu arada bir kişi izliyor bizi, rezil olduk ya. Ya gerçekten rezil olduk. Bak şurada oyunun üstünde bak bir kişi izliyor yazıyor ya. O bir kişiye var ya rezil oldum kankacığım. Yani hayatımın en kötü turunu atıyorum şu an ve yani en kötü turunda da gerçekten mi kanka, gerçekten mi? Tek dediğim şey sana gerçekten mi ya? Neyse tamam, 4 tane elmas kalmış karşı takım, bizim takımda. Karşı takımdaymış. Karşı takımdaymış. Yenme ihtimalimiz var mı? Ve yenme ihtimalimiz var. Yenme ihtimalimiz var. Çok güzel. Çok güzel abi. Abi çok güzel, mavi takım geri sayımda. Yardım edin. Oğlum bak bağırmak istemiyorum. Ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Kardeşim ne olur kaçın be. Dynamike. Dynamike. Yürü git kardeş. Rezil olmuyormuşuz. Rezil olmuyormuşuz, onu öğrendim. Rezil olmuyormuşuz. Oğlum bu ne lan, ben bir şey... Aa, cam basıyormuşum. Tamam çok güzel kankacığım. Kaçın geri, kaçın geri. Dislike'ımı çektim hemen şöyle. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım kardeş. Tamam. Abi kazandık kazandık. Kaybetmemizin imkanı yoktu. Dislike'ımı da çektim. Evet arkadaşlar, bu sefer Meg karakteriyle oyuna başlamak istedim. Bakalım ortada bu sefer daha kolay ölecek miyiz? Onu merak ettim kanka. Az önceki tur bir talihsiz olay yaşandığı için ya az önceki turu koymam ya da koymuşumdur. Şu an tam bilmiyorum. Öldüm lan. <laughs> Öldüm birader. Neyse az önceki turu koydum mu koymadım mı bilmiyorum. O editteki Ensar'ın kararı kanka. Yani ben şu an kanka Nofa'yım ama editte Ensar'ım, öyle söyleyeyim. Ben gerçek hayatta Ensar'ım. Burada Nofa'yım, öyle söyleyeyim kanka. İkisi farklı kişilikler. Bu arada oğlum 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 ne oluyor kanka, ne oluyor? Adamlar var ya bir vurmaya başladı ben doğduğum gibi. Neyse bu arada ortada bir kişi varsa, kurban varsa hemen onu bir alalım kankacığım. Neredesin sen? Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Oğlum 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 yardım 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 ya. Neyse tamam tamam abi. Karşı takımdan en azından bir kişiyi öldürdük ve şöyle bir şey de var. Takım arkadaşlarım bu sefer kötü oynamıyor az önceki turdaki gibi. Az önceki tur koydum mu koymadım mı hiç bilmiyorum ama yani bunları böyle boş boş laf yapıyorum koymadıysam. Neyse tamam, sıkıntı yok kanka. Siz anladınız. Siz ne demek istediğimi anladınız. Hemen bu arada arkadaşlar şuradaki Barley karakterini zaten öldürmüştük. Bir daha öldürelim şöyle, oyun zevki kalmasın adamda. Hayır hayır kaç. Kaç abi kaç kaç. Hayır hayır kaç abi kaç. Lan kaç. Lan Piper yardım et. Neyse tamam abi, iki kere öldük de yani takım arkadaşlarım iyi olduğu için bir sıkıntı olmuyor. Abi Piper tek kalırsa işte o zaman sıkıntıyı görürüz. Abi hala 4 kişi var ama gözünüzü seveyim yani bir 3 kişi mi kalsa, 3 takım mı kalsa gözünü seveyim artık yani gerçekten yavaş yavaş takımların azalma süresi gelmedi mi lan? Yeşil bölge geldi lan. Şöyle yeşil mi mavi mi artık neyse bu da kanka Supercell nasıl bir değişiklik getiriyorsa oyunlara artık yani. Yeşil abi bölge geldi, biz hala 3 kişiyiz abi. 4 takımız pardon. Abicim gözünüzü seveyim ya, birisi birisini öldürsün artık ya. Bu ne oğlum, oyun çok kötü geçiyor ya. Ben izleyicilere bunu mu sunacağım yani şimdi, bak konuşmak istemiyorum ama. Heh tamam, sonunda 3 takım kaldı. Bu arada kanka hemen geliyorum ben. Bekle Shelly kankacım benim. Gel buraya, gel buraya sen. Sen kime? Oğlum oyun çok pis donuyor. Oyun çok pis donuyor.
Kaybettik. Zaten kazanmamızın imkanı yoktu ama kanka ikinci olmamız da güzel bir şey. İkinci olmamız da güzel bir şey sonuçta. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın ve hoşçakalın ve bay bay efendim.